Arkadaşlar, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Hacker bu kanalı ve bugünün ilk videosu hapishaneden kaçış oynayacağız. Bugün bu oyundan hapishaneden kaçmaya çalışacağız ve bu kanalın ilk videosu. Hayırlı uğurlu olsun diyorum ve oyunumuza başlayabiliriz. İlk önce bizi bir ekran karşılıyoruz. Buradan ne parkurumuzun zorluğunu seçiyoruz. Kolay var, zor var. İlk önce biz bir kolay oynayalım abicim. Abi sen onu ne yaparsın ya? İlk önce merdivenden çıkmamız gerekiyormuş. Karakterimizi böyle şekilde görebiliyoruz. Çok güzel bir şey. Borulardan çıkıyoruz. Ve kapağı çıkıp açıyoruz. Ve düzgün yürüyoruz. Ezan okunuyor. Allah kabul eylesin. Evet. Evet. Burada bloklar, demir bloklar var diyecektim, öyle. Devam edelim. Bloklar. Bloklar bizi engelleyemez ama robot engeller. Evet. Robot engelleyemez ama bizi. Şöyle devam edelim. Evet, geçtik. Eğer severseniz bu seri, bunu severseniz zorunu da oynayacağım. Evet, kapaklar açıldı. Kolayda bile ölüyorsak zorda nasıl oynayacağız onu düşünemiyorum bile. Ha, bunu da geçtik. Bunu da geçtik. Geçtik! Geberdik. Sonunda geberdik. Tüh. Hah, geçtik. Sonunda be. Aşağıya düşüyorum. Ah, ayağımı kırdım galiba. Evet, burada. Anne! Abi sen o göbekle sen nasıl koşuyorsun ya? Şu düğmeye basmamız gerek. Düğmeye basabilir miyim? Bastım. Bastım bastım bastım. Koş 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 koş. Gelemez ki, gelemez ki, yakalayamaz ki. He, yakalayamadı ki. Hmm. Neyse, devam edelim. Koş koş koş, özgürlüğe koş. Abi senin bu seni aslında terziye vermek gerek. Pantolonları ütülersin sen öyle. Kim yaptı? Kim yaptı lan tuvaletini? Neyse, devam edelim. Ve burada bir kapı karşılıyor. Girelim. Atlayalım. Evet. Geldik. Evet. Tuvalete geldik. En sevmediğim... Lan kim yapıyor tuvaletini? Kim yapıyorsa onu döveceğim. Ha, burada delik var. Evet, geldik. La. Şu yerleri hep mak hep nedir? Yanardağ bölgelerinin yakınlarına yapıyorlar. Onlardan ben çok gıcık kapıyorum ya. Hep parkurları ya, lav bölgesinden yapıyorlar. Neyse, devam edelim. Hop, tahtalardan atladık. Kırık tahta. Oh, geçtik. Kırık tahta. Geçemedik.
Aa, karakterimiz gitmiyor. Ana, karakter gitmiyor. Dur arkadaşlar. Aa, bu obide tek şansımız var. Bir kere gidebiliyoruz. Arkadaş, aa, soru soracaktım. Arkadaşlar, şimdi size bir soru. Madem uzun, önümüzde uzun bir obi var, size bir soru soracağım. Sorum şu. Parkur oyunlarını seviyor musunuz? Burayı yorumlarda yazın. Evet, geçtik. Aa, ben girmesem buraya. Oh, dişim battı. Aa, çok kötü battı. Oh. Hop. Tamam, geçtik. Hop, geçtik. Hop, geçtik. Ananı. Anladım. Bunu biliyorum. Arkadaşlar, eğer eğer fazla bir destek gelirse bunun gerçeğini oynayacağız. Bu topun. Bu parkurda gösterilen şeyin. Ananı, sen ne ara şövalye kıyafeti giydin? Anne! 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 Hatta ben buna tüküreceğim. Neyse, devam edelim. İki kere ölmenin sonucunda. Gelme lan. Gelme. Gelme. Hay Allah. Arkadaşlar, ben burada videoyu durdurayım. Sonra buraya geçtikten sonra devam ederiz. Arkadaşlar, o çarkı çevirdim. Şimdi şunu da atlatabilirsek. Bu şövalye şişman şişman Yunus polisi. Zıpladım. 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 Hı. Hop. Hı. Hop. Allah benim. Geliyor arkamdan şerefsiz. Hop. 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 Ç ç ç ç ç. Hop. Hop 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 hop. Evet, sonunda geldik. Birisi, birisi yine tuvalete dayandı. Ve arkadaşlık isteği geldi. Nasıl oldu lan?
Ha, ben geri çağırıyormuşum manyağım ya. Arkadaşlar özür dilerim. Şimdi şunu indirelim. Evet, asansörden gidiyorduk. Ölümünü bilmiyorduk. Öleceğiz bilmiyoruz. Burada gebereceğiz. Aha, en sevmediğim yer. Alayım abi. Oh, iç iç. Flash oldum. Olamamışım. Oh, ayağımı kırdım. Arkadaşlar flash olduk. Hoppa. Poli. Ya. Ya ben buraya geçeyim. Arkadaşlar ben buraya geçeyim, sonra devam ederiz. Arkadaşlar geçtik. L- Lan kim yaptı üstüme? Kim yaptıysa onu döveceğim ha. Yeter. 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 Neyse devam edelim. Evet. Evet, suçlarının neri, uzaktan neri telefonla konuştukları yer. Filmlerde çok gördük. Kapıyı da vurarak açıyoruz he. Ne yapacağız? Nereye açtık? Şunu alacak mıyız? Aa, bunu alıyoruz. Bir yer açıldı galiba. Oraya götüreceğiz. Anladım. Koy. Koy. Çık. Sök. Atla. Atlayamamışız. Çıktık sonunda. Arkadaşlar bu arada da videoların hepsi on dakika on dakika olacak. Bu biraz yirmi dakika olabilir çünkü parkur bayağı uzun. Kolay olmasına rağmen. Zoru nasıl geçeriz onu bilmem. Yarın video gelme olasılığı düşük derece çünkü bir yere git. Hayır! <laughs> Konuşamayacağım, konuşmayacağım ben bir daha tıp. Tamam geçtim. Konuşabilirim artık. Konuşabilirim, konuşa, konuşabilirim, konuşa. Konuşabilirim, konuşa. Konuşabilirim sonunda. Merdivenden çıktık. Çıktık. Orada bir şey var ama anlamadım. Aha, en sevmediğim yer. Borular.
Korku hobileri gelir arkadaşlar. Bu arada haberiniz olsun demek istedim diyecektim. Evet, ölmeyi çok seviyorum. Dikenler. Hello. Aa, kıçıma battı. Hop sen de şuraya. Sen de şuraya. Sen de şuraya. Evet. Sonunda şundan şuna gideceğiz. Oha yani. Ben burayı da durdurayım diyeyim de sıkılırsınız derim. O zaman devam edelim abi. Zaten bir çoğunluğunu geçtik. Arkadaşlar sakın yorumdan ben nobum, nobsun abi yazmayın ne olur. İlk videom, ilk, ilk defa bu kadar heyecanlandım. Lütfen. Bu ne? Bu ne? Ha, bana! Ben de al sanıyorum bunu bir saattir. Bir tane daha bana var orada. Atladım. Hayır, atlayamadım. Atlama ustası değilim ben ya. Nobum nob. Tam bir eziyim ya. Karakterim de nob galiba. Ya! Metale ayağa basınca ölmez ki. Metale lanetlemişler ölme, ölelim diye. Bu hapishaneyi kim yaptıysa iyi yapmış. Arkadaşlar ben neydi? Burayı da bir dur. Arkadaşlar şunu fark ettim. Şuradan şu demiri at atlayacakmışız. Ben bir ma manyağım ya. Tam bir gerizekalıyım. Neyse devam edelim. Hop. Evet. Şuradan mı? Ya buradan geldik. Bir vana kaldı. Altta o da. Hop. Ya ah! Vanaya düştü. Düşecek derken ölüme düşüyor. Vana! Neredesin la? Nasıl çıkacağız o zaman? Ölelim. Kemiğimizi kırdık. Kırdık kırdık her yerimizi kırdık. Şimdi oradan çık. Tamam, nice. Evet, tamam, çıkalım. Çıktık. Evet. Çıktık. Devam edelim. Hop.
Hop, evet. Bir takipçi geldi. Ha, ha çöz, çözdüm. Çözememişim. Ah. Ya karakterimizin dışını çeviremiyoruz ya. Ya atlayamadım ki, göremiyorum. Hızlı olduğumuzdan göremiyorum. Ya bir zıplamıyorum ki. Hadi devam. Takipçi devam devam. Ya pi atlayamadım pü ayağıma. Hay sonunda. Hayır daha varmış. Hop. Hayır! Duvarı yaladık. Evet, çok güzel geberdik. Ya bir zıplayamadım. Arkadaşlar ben durdurayım en iyisi. Çünkü bir saat olsa geçemeyeceğim ben. Ay neyse ben bir durdurayım. Arkadaşlar ben bunun part ikisini yapmak zorundayım. Çünkü o bir bayağı zor kolay olmasına rağmen. Part ikide görüşürüz o zaman. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı ve yorumlar kısmına yorum yazmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.